yirmi yaşında Tuncer Can, Pınar on sekiz yaşında Osmaniyeli. Bir yıldır birlikte yaşıyorlar. Kız çok küçüksüz ya. Aileler bu birlikteliğe destek çıkmadıkları için kaçmışlar. Can'ın bir işi olmadığı için Pınar'ın ailesi bu birlikteliği onaylamıyor. Evet. Bombaya geliyoruz. Söylediğim gibi Can yirmi yaşında, Pınar on sekiz yaşında. Pınar hamile.
Benim kızım bir senedir beraber oldu diyordu ama o yalan. Ben kızımı ev verdim. Evlendiği zaman da bu arkadaşla beraber çıkmış. Eski eşiyle de olduğu için de buna kaçmış.
Daha önce evlilik dediniz. Resmi olarak mı evliydi?
Yok, resmi olarak değil. Devletin bir yapmış olduğu bir şey vardı. Evlilik kiradesi. Onu bekliyorlardı. Nikah yapacaklardı. O zaman da nikah yapmadılar zaten. Bizim benim kız kaçtı o.
Nikah beklemeden mi?
Evet, nikah beklemedi.
Peki Can'ı tanıyor musunuz?
Yok, hayır, tanımıyorum ben.
Hiç görmediniz.
Hayır, hiç görmedim.
Onunla ilgili ne söylemek istersiniz?
Şimdi o demiş ki ben e, çalışıyorum. Çelik işinde çalışıyorum. Yalan galiba o. Çünkü lastik lastikçi falan yapıyor o. Lastikçi falan da çalışıyor galiba. Bir adam çelikte çalıştığı için her geçilde evini geliştirir, geçindirir. yetmiş seksen bin lira maaş alıyor bak. Şu an demir şey, şeyde çalışanlar. Ya bu diyor ki ben diyor az maaş aldığı için biraz zor diyor. Ama şu an bunların ne yapacağı bilmiyorum. Bunlar düzmece hep.
Peki evlenseler evlerini geçindirebileceklerini düşünüyor musunuz?
Zor biraz.
Peki kabulleniyor musunuz kızınızı size eve gelse tekrardan?
Hayır, kabullenemeyiz o şekilde. E kaçıp gelseydi benim evime hiçbir şekilde olmazdı. Kabullenirdim ben. Ama direkt başkasına kaçıp gelirse benim evime öyle bir şey olmaz. Kızımı yurda bile verdim ben. on beş yaşından beri. Yine kaçtı. Yine aldım getirdim. Yine yurda verdim. Yine kaçtı. Her zaman böyledir benim kızım. Hiçbir yerde durmaz. Devamlı kaçar.
Hiçbir bağınız kalmadı mı artık?
Hayır, hiçbir şey bağım kalmadı. Zaten bayramda gittikten sonra nüfusumu değiştireceğim abi. İsmimi bile değiştireceğim. Soy ismimi bile değiştireceğim yani. Bu saatten sonra, o kadar evlendikten sonra benim bu şekilde kızım yoktur. Can'la evlendikten sonra benim evime gelmesin kızım.
Peki Pınar Can'la evlenmediği sürece size gelse kabul eder misiniz?
Ederim. Etsem bile bir ay durmaz, yine kaçar benim kızım. Her zaman kaçar benim kızım. İki ay gelir, üç ay gelir, götürürüm, kaçar. Karakollardan toplar, geri getiririm, yine kaçar. Evimde durmak istemiyor benim kızım. Yani diyor ya, bana ev almıyorlar. Biz eve getiriyoruz. Kaçtığı gün getirdim eve. Polisi çağırdı. Polisler aradı, beni evde zorla tutuyorlar diye. Polisler de aldı götürdü. Ondan sonra zaten irtibatı kestik. Benim kızım yalancı bir kızdır. Herkesi kandırır.
Ee, Osmaniye'de bir kendi kirvesinin yeğeni varmış.
Sen istemedin mi o evliliği?
Ee, gelip görecekler dedi. Ben de başımdan savmak için tamam gelsinler dedim. Ee, dün mesela bugün gelip gördüler. Ertesi gün isteme oldu. Bir ay sonra düğün oldu zaten. Neyi nasıl oldu, nasıl bitti ben anlamadım zaten.
Sonra diyor benim yanıma çıkıp gelseydi onu affederdim diyor. Sonra diyor Can'a kaçtı diyor.
Hayır, tartıştım. Ben eski eşimle e, babamın yanına gittim. Hatta babam kendi e, oturduğum evden gelip almıştı. Sonra işte eski eşimin ailesi dedi ki başka biri geldi aldı beyaz bir arabayla. Halbuki babam da biliyor. Babam kendi gelip aldı beni. Ben O zaman da söyledim istemediğimi ama yine götürüp bıraktı. Kaçtığımda da zaten üç aylık hamileydim. Kendi kabul etmedi, beni eve almadı. on dört yaşında liseye ilk geç, geçtiğimde lisenin ilk dönemi erkek arkadaşım var diye erkek arkadaşımı mahkemeye verip beni okuldan alıp üvey annemin yeğeniyle evlendirdi, nişanladı. Ben o geçen sene mesela iki sene önce o karda, kışta, soğukta, parkta, bankta uyuyordum mesela.
Ben sana çok üzüldüm Pınar.
Bir iki yüz lira buldum bir gün. Onunla gittim mesela, günübirlik ev kiraları iki yüz liraydı. O gün sadece sıcak yatakta yattım ben.
Can, annen nerede yavrum senin?
Cezaevinde. Cezaevinde.
Cezaevinde. Baban nerede çocuğum?
Bilmiyorum, yıllarda hiç görmedim, aramadı da. Konuşmadık. En son yanına gitmiştim. Köpeklerini saldı üstüme. Beylikdüzü'ne kadar koşarak gitmiştim.
Anneni görüyor musun? Görüşe gidiyor musun?
Uzun süredir gitmiyorum. Ha, tamam dedi.
Peki e, anneannen kaç yaşından beri sana bakıyor Can?
Çok ufaklığımdan belli bakıyor. Dediği gibi altı aydan belli bakıyorum.
Tamam, annen şimdi cezaevinde. Ondan önce niye bakmadı çocuğum?
Ondan şimdi girmedi. dokuz seneye yakın oluyor.
Dört buçuk G ile Osmaniye'ye bağlanıyoruz. Can'ın dedesi Tuncer Bey ve anneannesi Gülseren Hanım karşımızdalar.
Ben kızı tanımıyorum, etmiyorum.
Heh.
Benim benim torunum eve gizli gizli sokmuş. Ee, üç gün be, benim haberim yok ki benim yatak odamda kalmışlar. Evet, ondan sonra e, o, o, geldiler. Ben kabul etmiyorum oğlum dedim. Başının çaresine bak. Evet, evlenmişsin, kaçırmışsın ama ben, ben size bakamam dedim.
Şimdi e, sen diyorsun ki e, torunun Can'a sesleniyorsun. O kızı bırak, onu babası bile istemiyor diyorsun. Kaçıp kaçıp gidiyormuş diyorsun.
Evet.
Evet, ben kabul etmiyorum. Ailesini tanımıyorum, etmiyorum. Ben yetmiş yaşındayım. Ben e, yarın evlendikten sonra, gelin aldıktan sonra buraya, ben onu gidip de karakollarda toplayamam.
Gülseren Hanım,
Efendim kızım.
ben şimdi bunları evlendirmeyeyim mi burada?
O size kalmış bir şey kızım. Benden uzak dursun, Allah'ına yakın olsun. Allah güle güle geçim versin, benim evime gelmesin. Ben kararımı verdim.
Tamam ver.
İstemiyorum sizi oğlum, evimde istemiyorum.
Benim dedemin cenazesinde e, halam beni mutfağa çekip de ya nişanlanacaksın ya bu evden gideceksin dedi. Ben de gittim. Kaçtı dedikleri bu. Bir anne e, evlendiği adamdan beni, e, yani evlendiği adamın ailesinden beni niye saklıyor?
Madem kızı da niye kızı saklıyor?
Madem o kadar değer veriyor, niye saklıyor? Saklamayacak bundan sonra. Gerekirse eşini arayıp ben konuşacağım.
E sen?
Öğrenecek herkes.
Anam anam, garip anam, sen yoksun yanımda, Kime dert yanam, dünya yalan. Anam, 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 garip anam, sen yoksun yanında, kime dert yanam, dünya yalan.
Seda Hanım, bura benim evim, evimin e, girişi, dış kapım. Burada iç kapım. Böyle gir, girmiş, benim haberim yok. Oturma odam. Ben bu odada yatıp kalkıyorum torunlarımla beraber. Can da yatak odasında yatıp kalkıyor. Buradan da bir odam daha var. Burası boş odam. Burası şu karşı yatak odam. Oraya benim haberim yokken girmiş. Kızı getirmiş benim yatak odama. Üç gün boyunca yatak odamda tutmuş. Benim haberim yokken kızı sokmuş yatak odasına. Dokuz yaşında bir kız kardeşi vardı, okula gidiyor üçüncü sınıfa. O bana söyledi. Anneanne yolladım kızım. Git abini kahvaltıya kaldır. Anneanne abim kalkmıyor. Üç dört defa yolladım kalkmadı. Ondan sonra bu e, kalkmayınca ne oldu annenle dedi. Kızı göndermiş, haberim yok. Ben kızı ne tanırım, ne gördüm, ne ettim. Üç gün bırakmış yatak odamda kalmış kızla beraber.
Ailelerinden bir türlü istedikleri onayı alamayan Can ve Pınar, Gülseren Hanım ve Tuncer Bey'i ikna etmek için Osmaniye'ye gitti.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah annem kabul eder.
Kabul etmeyecek ama neyse. O kadar geldik.
Bakalım peki eder.
O kadar geldik, kabul etmeyecek.
Merhaba anne. Neden? Ya bir gelsin elinizi öpsün, tanışın.
Şurada durun. Şurada durun. Gidin öte.
Tamam.
Öte gidin.
Ya tamam. Konuşun bir tanışın, bir elinizi öpsün, ne olur ki?
Tamam. Benim öpülecek elim.
Getireceğim dedim, getirdim.
Sus.
Ya tanışın işte, bir elinizi öpsün.
Hayır, hayır, hayır.
N- neden?
İstemiyorum. İstemiyorum.
Ya niye, nereye gidelim biz, nerede kalalım?
Benden uzak durun. Allah'ınıza yakın olun.
E siz destek çıkmazsa nasıl olacak?
Yok. Uzak dur.
Tamam da şimdi ben Can'ın çocuğunu taşıyorum.
Ha benim çocuğumu taşıyor. Ne yapacağız? Vicdan zedeliyor mu?
Canın çocuğunu taşıdığım belli mi? Kabul etmeyeceğim. Hayır gidin. Gidin dedim. Gidin. Hayır gidin.
Hayır hayır, ne yapıyorsun?
Gidin. Çabuk kız. Çekil şuradan.
Kanıtlasam kabul edecek misin?
Hayır etmeyeceğim. Hiçbir zaman da etmeyeceğim sizi.
E neden?
Peki neden?
Bu kelimelerin kelimelerini sana yutturacağım.
Neden?
Kelimelerini sana yutturacağım.
E anla sen de konuş işte.
Söylediğin kelimeleri. He?
Büyüklük yap, sen de kol küçüklük yapsın.
Sen benim evimin şey, içini dışını ne biliyorsun? He?
E benden ötürü biliyor.
Kocam.
Hayır Can asla. Asla. Asla getirmiyor.
E ne yapacağız ne yapacağız biz?
Getirmiyor.
Nereye gidelim?
Gider.
Sokakta mı kalalım?
Gidin geldiğiniz yere gidin.
E tam geldiğimiz yere ne zamana kadar kalacağız?
İstemiyorum diye baba. Can, can, Can laf dinle.
Sokakta mı kalalım?
Bak laf dinle.
Anlarım, dinliyorum, sen de dinle, kurban oldum.
Bu kızı istemiyorum. Sen tek gel başımın üstünde yeri var.
Neden? Tamam, niye niye? Sana bir gelinlik yapsın işte, gelinin olsun ne olur.
İstemiyorum. Hayır, var benim gelinim. İstemiyorum. Sen yarın öbür gün askere gideceğim. Bu kız nazlanacak.
Ben askere gittiğim zaman size yük olmayacak, olmayacak.
Ee, ben sakat ayakla ona kahvaltı hazırlayacağım.
Bak ben
Hazırlama, ben sana hazırlarım.
Dur. Hayır, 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 hayır. Her kişi yoluna gitsin. Benim evim ayrı, yolum sokak.
bir elini öpsün, elini öpelim.
Hayır, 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 hayır.
Ya bir, ya bir gelelim öpelim, ondan sonra gidelim, kurban olayım hadi.
Benim öpülecek elim yok. O kadar. O kadar. Hadi oğlum, yok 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 yoluna.
O kadar yol geldik elini öpelim diye.
Saygı ya, büyüklük.
Sana benim e, öpülecek elim yok. Yok. Siz yaşlısınız. Siz e, buna, bunadınız.
Öyle bir şey demedik biz sana asla.
Yalan konuşma. Yalan konuşma.
Hayır demedik anneanne.
Hadi yürü. Yürü yoluna yoluna yoluna.
Peki sen o, o kadar cümle alemin içinde bana o lafları söylemeye utanmadın mı?
Sen utanmadın mı? Benden kavga yapma mı geldin?
Ben seninle kavga etmeye
Sana anlatıyor.
Hadi.
gelmedim. Bak ben güzelce ben güzelce konuşuyorum burada.
Hadi al kocanı git hadi.
Ben elini öpmeye geldim.
Hayır benim elim yok.
İstememe nedeniniz. Ben onu çok merak ediyorum. Özellikle onun için geldim. Onu merak ettiğim için geldim.
İstemiyorum.
Neden?
İstemiyorum.
Neden?
Seni tanıyanlar her kişi diyor kaçar kaçar kaçar, kayınbabam bile dedi.
Anneanne kaçmazsa ya kaçmazsa.
Kaçar kaçar. Bunu sen kafaya almışsın.
Belki çocukluk.
Dört aydır, dört aydır Can'ın yanındayım. Bir gün olsun ona kötü bir şey demiş miyim? Onun yanından kaçmış mıyım? Ya da ona zarar verecek, onu üzecek bir şey yapmış mıyım?
Aman bakkalcının karısına sor. Bütün mahalleye sor. Bütün mahalleye sor. He? Televizyon, televizyona çıkıyorsunuz ya. Aa, bu kız durmaz kaçar.
Anneanne bir babası dedi, kurban oldum bir babası dedi.
Yok yok. Karakoldan toplama bizim şeyimiz yok.
Ya sen karakoldan toplamazsın, toplayacak olsun.
Millet zaten babamın lafını uyup öyle söylüyor.
Hayır.
Siz de, siz de bana kulaktan duymalarla geliyorsunuz.
Hayır.
Benim hakkımda e, bilmeniz gereken şeyleri bence benden dinlemelisiniz.
Hayır dinlemiyorum. Sen de dinlemiyorsun. Hadi tamam hadi yürü. Yürü yürü. Hadi. Herkes yoluna hadi.
Bir de ben deneyeyim tek başıma. Sen beni burada bekle, tamam mı? Ben tek başıma gideyim de konuşayım.
Bağırma tamam gel.
Tamam.
Seni elli defa el öpülmüş.
Ya ne olur bir şans versen. Tamam öpmeyeceğim.
Tanımıyorum, şans tanımıyorum.
Tanımıyorsun da bir şans anneanne bir şans.
İstemiyorum, istemiyorum.
Şans anneanne bir şans.
Anla oğlum, sen beyninde akıl yok mu senin?
Anneannem bir kurban. Hayır var öyle değil.
Hayır, hayır istemiyorum.
Ya niye kurban oldum bir şans versen ne olur?
Oğlum istemiyorum, o kızı istemiyorum, şans vermiyorum.
Neden ya neden?
Vermiyorum.
Bak milletin söylediğine inanıyorum bir de gelip oğluna mı inanmıyorsun?
İnanmıyorum.
Neden? Elin insanına inanıyorsun oğluna mı inanmıyorsun?
İnanmıyorum. Hayır. Herkes tanıyor onu.
E, anneanne sen de oğlunu tanıyorsun.
Herkes tanıyor. Hayır, ben ne, ne zaman tanıdım lan?
Oğlunu tanımıyor musun sen?
Seni tanıyorum, o da seni ele almış böyle, avucunun içine almış, oynatıyor.
E, hayır ele alma değil ana. Neden ele alsın? Niye oynatsın beni? Ya oynatçı olsa benim çocuğumu niye taşısın?
Hayır, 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 hayır. Ben, ben son sözüm, tamam oğlum, hadi son sözüm.
Ya olmaz ana neden?
Olur, öyle bir olur ki.
Ya ben gönlünüz razı olmadım. Benim içim el vermiyor.
Elin can veriyor senin, elin el veriyor senin.
E, verse gelip burada sana dili yalvarmam. Ne olur.
Hayır, diyorum.
Sen diyecek bir şey var mı dedim. Bari sen destek çık kurban olayım.
Yok.
Ya bir, biraz destek görsün, kanıtlasın size kendini.
Güle güle oğlum. Oğlum hayır bak ben ne dedim? on iki tane torunum vardı, on bir kaldı.
E, sileceksin mi?
Ben sildim.
Bitireceksin mi? yirmi yıl bak yirmi yıl sonra silecek misin?
Sildim. Bana bu hareketleri yaptığınız için sildim.
Onu ben karışmam.
Ha, tek gelirsen buradasın.
E, tek geleyim başla. Ya gönlünüz verecek mi? Çocuklar hamile hamile sokakta mı kalsın?
Kim olursa ben istemiyorum.
Sus! Elli defa hamile hamile deme.
Ben istemiyorum. Tek gelirsen ahancık kapı.
Gelirsin, kardeşlerini görürsün, anneanneni, dedeni görürsün.
Yoksa sana güle güle hadi. Hadi güle güle.